Ben Derya Yücesan, Hayvanların Yaşam Hakları Konfederasyonu Yönetim Kurulu üyesi, Marmara Federasyonu Başkan Yardımcısıyım. Bugün dokuz Ocak'ta e, tüm Türkiye'de eş zamanlı basın açıklaması yapıyoruz. Cumhurbaşkanımızın verdiği talimat doğrultusunda e, bütün sokak hayvanları toplatılmaya başlandı. Fakat Cumhurbaşkanımızın verdiği talimat belediyelerce çarpıtıldı. Çarpıtılmış olduğunu düşünüyoruz. Çünkü hiçbir barınağı olmayan belediyeler bile sokak hayvanlarını toplayıp yok etmeye başladılar. E, barınaklar kurun, düzgün barınaklar yapın, hayvanları öyle alın, iyi bakın derken Cumhurbaşkanımız şu anda her yerde katliamlar başladı. Öldürülmeler başladı. Biz bunun için sesimizi duyurmak için e, her tarafta eş zamanlı basın açıklaması yapıyoruz.
Peki son olarak eee, neyi hedefliyorsunuz? Yani örnek veriyorum, iki grup olduğunu görüyoruz. Bir grubumuz tüm hayvanların toplatılması yönünde. Diğer bir grubumuz da hayvanların özgür kaldığı yönünde, kalması gerektiği yönünde. Bunlarla ilgili neler söyleyeceksiniz?
Şimdi yine şunu söylüyorum, e, kısırlaştırma, kısırlaştırma. Belediyeler hiçbir zaman kısır, kısırlaştırmaya önem vermedi. E, hayvanlar üremeye devam etti. Şu anda popülasyon tabii ki çok fazla oldu. Fakat e, eğer kısırlaştırmaya önem verilseydi e, bu kadar popülasyon olmayacaktı. Diğer taraftan da ne hayvanlar zulüm görecekti ne de bu kadar e, insanlar bu durumdan rahatsız olacaktı.
Efendim, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan biliyorsunuz ki az önce belirttiğiniz gibi bir açıklama yapmıştı geçmiş tarihlerde.
Hı hı.
Ee, buna nazaran <clears throat> hayvanların sokaktan toplatılması yönünde değil, e, belediyelerin mama üretimini konusunda, destekleme konusunda yapılması.
Güzel barınaklar yapın, şartları oluşturun, öyle alın de, demek istedi aslında.
Bunlarla ilgili neler söyleyeceksiniz? Evet.
Ama e, tabii belediyelerin bu işine gelmediği için barınağı dahi olmayan, bakın buna dikkat edin, barınağı dahi olmayan, şartları oluşmayan belediyeler dahi toplamaya başladı, yok etmeye başladı. Dağa taşa atmaya başladı. Şimdi yarın bir gün dağa taşa attıkları hayvanlar da orada kısırlaştırmadan e, dağa taşa attılar, orada da üremeler başlayacak. Şimdi pitbulllara biliyorsunuz on dört Ocak'tan sonra şey geldi, yasak geldi. İnsanlar pitbulllarını e, sokaklara bırakmaya başladı. Götürüp dağlara atmaya, ormanlara atmaya başladı. Orada da üremeler devam edecek. Yasak ırklar da daha fazla çoğalacak.